Töder denemesine geldim şimdi. A Y T'sinde olacağız. Akşamın beşi saat sekizinde falan çıkacağız. Bayağı geç yani. İnşallah çok kötü yapmam. Kafam bayağı doldu akşama kadar. Öyle bakalım, çıkınca da yine bir değerlendirmesini yaparım. Hoşçakalın o zaman.
Herkese yeniden merhaba. Ben size en son dün TÖDER A Y T'ye girdim, orada bıraktım. Çıkınca bir değerlendirmesini yaparım demiştim ama maalesef unutmuşum. Bugün de akşama kadar pek çalışamadım. Sesimden de anlayacağınız gibi bir gribal enfeksiyon geçiriyorum galiba. Soğuk almışım. Çok özür dilerim sesimden dolayı da. Şimdi de TÖDER'in cevap anahtarları falan belli olmuş. Onları kontrol ettim. Şöyle kitapçıkları göstereyim. Netlerimi göstereyim şöyle. Türkçeden otuz beş doğru beş yanlış yapmışım. Sosyalden on yedi doğru üç yanlış. Feni fullemişim yirmi doğru sıfır yanlış. Ve matematikten de otuz sekiz doğru iki yanlış yapmışım. Toplamda yüz on doğru on yanlış. Yani yüz yedi buçuk netim oluyor. Yani sınav kolaydı. Çok zor değildi. Yani o yüzden normal. Yani ama yüz beşi geçtiğime sevindim. Böyleydi. A Y T'sine gelecek olursak da bunun da yine matematikte zorlandım biraz, geometrisinde. Matematikten de otuz yedi doğru üç yanlış yapmışım. E o üç yanlışın ikisi de geometri. Dediğim gibi zorlandığım için iki yanlışım oradan geldi. Fende de otuz altı doğru dört yanlış yapmışım. Toplamda da yetmiş üç doğru yedi yanlış, yani yetmiş bir yirmi beş net yapmışım. Yani dediğim gibi bu da yine çok zor değildi. Bir matem-, A Y T matematiğin geometrisi zordu. Bakın göstereyim şöyle. Ay elim geldi. Bir, bir tane olasılık sorusunu yanlış yapmışım. Ondan sonra işte iki tane de geometri sorusunu yanlış yapmışım. Şunu nasıl yanlış yaptım bilmiyorum ama muhtemelen yanlış dikkat hatası oldu çünkü basit bir soruydu. Ve şurada bir e, uzunluk hesaplama vardı. Onu yanlış yapmışım. Denedim denedim gerçekten yapamadım. Yine e, fende de fizikte bir tane yanlışım var şu. Sonra kimyada iki yanlış yapmışım. Gerçekten kendimden beklemezdim kimyadan o kadar yanlış yapmamı ama fazla olmuş bu sefer. Şunu ve e, şunu yanlış yapmışım. Biyolojide de bunu yanlış yapmışım. Bilmiyorum bu ne konusu. Buna hani nasıl çalışmam lazım bilmiyorum ama popülasyon sorusu falan mı bilmiyorum. İşte başka da yanlışım yok. Dört yanlışım var zaten. Dediğim gibi böyleydi benim netlerim. Umarım sizinkiler de çok güzel gelmiştir. Bunların sıralamaları gelince de yine söylerim bu netlere kaç sıralama geldiğini. Öyle.
Şimdi de akşam planım. Buradan bir tane A Y T biyoloji denemesi çözeceğim Apotomi'den. Buradan birazcık analitik geometri çalışacağım. Bu benimdeki e, acil yayınların iki bin yirmi baskısı ama olsun, çok değişmemiştir sanmıyorum. Bu arada birazcık yine coğrafya çalışırım. Üçünü yaparım bu akşam büyük ihtimal. Yarın da küçük bir e, alışverişe gideceğim, kitap alışverişine. Onu çekerim yeni size. Branş denemeler alacağım. Ve sonra da e, Ramazan için planlarımdan bahsetmeyi düşünüyorum size yarın. E, o zaman bunları yapalım şimdi. Denemeden şöyle bir yanlış yapmışım. Bunda daha çalışmadım. Bu seksiyon, klimaks falan var ya, onları daha çalışmamıştım. Ama şuna da bakmam gerekiyor çünkü bunları şıkları eleyerek yaptım. bir ile dördü biliyordum yani iki ile üçü bilmediğim için bir baktım şıklarda sadece bir ve dört var. Hani bir, üç, dört olsa da yapamazdım büyük ihtimal. Bunu da bakacağım. Öyle. Şimdi de birazcık coğrafya çalışıp yatacağım. Hiçbir şey çalışmamaktan iyidir yani, coğrafya çalışmayı seviyorum. Bu TÖDER'de de yine şöyle göstereyim. Coğrafyayı söylemişim. Güzeldi bu TÖDER'in soruları da, coğrafya olarak haritalı sorular güzeldi. M S Ü'de de bu arada çok şey aldım, mesaj aldım. Dediğim yerleri çalışanlar olmuş ve o say-, bunun sayesinde yapanlar olmuş. Çok mutlu oldum gerçekten. İnşallah Y K S'ye yakında yaparım böyle bir tahmin. Öyle.
Şimdi işlere doğru gidiyorum. Orada yine çekerim. Deneme falan alacağım. Evet. Yine burada denemeler var. Çap'ın matematik denemesi. Bunu da çok duyuyorum. Ee, yine Biyotik Yayınları'nın A Y T biyoloji denemesi. Bu da gerçekten çok güzel. Ee, bir de Orbital Yayınları'nın kimya denemesi var. Bu da gerçekten çok güzel. Orbital zaten sadece kimya yazarı olduğu için çok özenle hazırlanmış. Böyle yani denemeler. Şimdi kitaplarımı aldım. Eve gidince de gösteririm inşallah. Deneme ağırlıklı aldım. Öyle. Nereden geldim? Aldığım kitapları da şöyle göstereyim. Daha çok deneme ağırlıklı bir alışveriş yaptım. Çünkü biliyorsunuz sınava iki buçuk ay gibi bir zaman kaldı. Bu yüzden deneme dönemi artık. Ben de denemelerden yana tercihimi kullandım. İlk olarak bu Bilgi Sarmal'ın A Y T matematik denemesini aldım. İçinde on beş tane varmış. Ee, geçen yıl almamıştım ama bu yıl aldım. Çünkü yüzde elli değiştirilmiş ve daha da zorlaştırılmış. İçine baktığımda gerçekten zor geldi soruları. Özellikle geometri sorularını çok beğendim. O yüzden bunu tercih ettim A Y T matematik denemesi olarak. Fen bilimleri denemesi olarak da bu çapı çok duymuştum açıkçası zor o diye. Ben de bu yüzden çapı tercih ettim. Bunun içinde de yine yirmi tane deneme var. Ee, güzel yani bu da. Bir diğer aldığım kitapsa bu sayısalcı olarak gerçekten sosyal bilimler özetine çok ihtiyaç duyuyorum. Ben de Apotomi'den yana tercihimi kullandım. Bu Apotomi sosyal bilimler konu özetini çok duyuyordum. Bunun içinde felsefe var, tarih var, coğrafya var, din kültürü de var. Çok güzel özetini yapmışlar. İçini göstereyim zaten sonra. Çok hoşuma gitti yani. Direkt elime altında böyle bir pratik kitap olmasını istedim. Bu yüzden bunu aldım. Ve son olarak da Şampiyonlar Karması T Y T denemesini aldım. Bunu zaten bilmeyeniz yoktur bence. Çok hoşuma gidiyor bu deneme. O yüzden de bunu tercih ettim genel deneme olarak. Öyle. Bu arada bana Ramazan'da nasıl çalışacağım diye de çok soru soruldu. Ben de şöyle kısaca bir e, söyleyeyim isterseniz size. Ben genelde Ramazan'da akşam çalışanlardanım. Çünkü e, gündüz gerçekten hiç aklıma girmiyor açken. E, ders girmiyor gerçekten. O yüzden akşam çalışacağım. Akşamdan sahura, sahurdan da sonra birazcık çalışacağım. Ve deneme ağırlıklı olacak bu. Her gün, e, özellikle her gün branş denemesi fen adına çözeceğim. A Y T fen adına her gün çözeceğim. Bu çaptan çözeceğim mesela bir gün. Mesela bir günde apotomiden çözeceğim. Bir günde mesela bundan çözeceğim. Değişik değişik denemelerden çözeceğim. Ve A Y T matematik ise iki güne bir çözeceğim. Mesela bir gün akşam T Y T genel denemesi çözeceğim. Bir gün akşam da A Y T matematik denemesi çözeceğim. Her gün çözersem çünkü sıkılırım gibi geldi birazcık A Y T matematik. Ama feni sıkılmam. Feni her gün çözeceğim mutlaka A Y T feni ama dediğim gibi A Y T matematik iki güne bir çözeceğim. Bunu çözmediğim gün branş denemesi değil de genel deneme, T Y T genel denemesi çözeceğim. Böyle eksik olduğum konularda büyük ihtimal gündüz daha acıkmadan çalışmaya çalışırım.
Bu şekildeydi. Yani e, sizde konularınız bitmediyse de bile bence bu dönemden sonra e, denemeye mutlaka ağırlık verin. Gerçekten deneme çok geliştiriyor. Öyleydi yani benim Ramazan programım. Bu aldığım e, kitapların da hemen içini göstereyim. Bu Akademi Sosyal Bilimler konu özetini göstereyim şöyle. Dediğim gibi bunun içinde bütün sosyal dersleri var. Tarih, coğrafya, felsefe, din kültürü gibi. Yani sayısalcılar için bence çok güzel bir özet. Böyleydi. Ee, gelelim bu şampiyonlar karması denemesine. Bunun içinde e, altı yedi farklı yayının e, şeyleri var, soruları var. Hepsi birleşip yazmış gerçekten. O yüzden çok zaten hoşuma gitti. Farklı farklı yayınların denemelerini görmek, sorularını görmek. Böyleydi bu da. Ee, ve sonra Bilgi Sarmalı'nın A Y T matematik denemesi. Dediğim gibi bu geçen yıla göre yüzde elli değişmiş ve zorlaşmış. Böyle. Yani A Y T matematik denemesi arayanlar kesinlikle bunu alabilir. Ve son olarak da Çapap'ın e, A Y T fen denemesi. Bu da yine dediğim gibi orta zor arası. Ama bence kesinlikle bu da çözülmeli yine Y K S'de belirli bir derece yapmak için. Böyleydi bu da. Bugünlük videom da bu kadar olsun. Çok sıkmayayım sizi. Yine merak ettikleriniz varsa aşağıya yoruma yazabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hepinize iyi dersler diliyorum. Hoşçakalın.